Merhaba, KR Akademi Poster Notları Din Kültürü dersiyle beraberiz. Sayfa 21'de 4. ünitemiz Allah'ın Kulu ve Elçisi Hazreti Muhammed'le ilgili tanıtımımızı, dersimizi hemen başlıyoruz. Allah'ın kulu ve elçisi Hazreti Muhammed, iki tane özelliği var peygamberimizin. Bir, insan olma özelliği, hepimiz gibi yemiş, yemek yemiş, karnı acıkmış, çocukları öldüğü zaman üzülmüş, en sonunda vefat etmiş, hac ve kurban ünitesinde işlediğimiz gibi mezarı var. Bir de peygamber olma özelliği var peygamberimizin, Hazreti Muhammed'in. Rahmet peygamberi olması sevgili peygamberimizin en önemli özelliği. Taif seferinde Taif'e gitmiş, insanları İslam dinine çağırmış, taşlamışlar, olmadık hakareti yapmışlar. Sevgili peygamberimiz çok üzülmüş. Cebrail aleyhisselam çıkmış gelmiş, ey Muhammed demiş, dilersen bu seni taşlayanları, hakaret edenleri yerle bir edebilirim, onları yok edebilirim. Hayır demiş, ben rahmet peygamberiyim. Onlara hidayet vermesi için Allah'a yalvarıyorum. Ben onları öldürmek için değil, doğru yola ulaştırmak için gönderildim demiş. Sevgili Peygamberimiz yine güzel ahlakı ikincisi tamamlamak için gönderilmiş. Hazreti Ayşe annemize gitmişler. Bize demişler peygamberimize anlatır mısın? Ahlakı nasıldı? Demiş ki siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? Okuyoruz. Tamam demiş, Kur'an'da ne yazıyorsa sevgili Peygamberimiz de onu gerçekleştirdi. Kur'an neyse sevgili Peygamberimizin ahlakı da oydu. Bütün insanları uyarmak ve müjdelemek için. Neyle uyarıyor? Cehennemle uyarıyor. Ey Ahmet diyor, ey Mehmet diyor, şunları şunları yaparsan Allah korusun cehenneme gidersin. Bir de müjdeleme görevi var onun. Güzel şeyler yapanları da cennetle müjdeliyor. İnşallah bizler de müjdelenenlerden oluruz. Sen haksızlık yaparsan, zulüm yaparsan, insanları üzersen tabii ki uyaracak seni. Etme diyecek, cehenneme gidersin. Ya niye hepimiz cennete gittik? O zaman da haksızlık olur. İşte Peygamberimiz iyiyi ve kötüyü bu şekilde ayırıyor. Kur'an'ı açıklama görevi var sevgili Peygamberimizin. Kur'an'da diyor ki namaz kılın. Nasıl kılacağız? Kaç rekat, ne zaman kılacağız? Onlarla ilgili çok net bilgiler yok. İşte sevgili Peygamberimiz namazın nasıl olacağını, orucun nasıl tutulacağını, zekatın nasıl verileceğini bize gayet güzel bir şekilde anlatmış. Kur'an'ı açıklama görevi de bu. Hemen bu üniteyle ilgili etkinliğimize bakıyoruz. Aşağıda verilen ayet ve hadisleri Hazreti Muhammed'in beşeri yönü ve peygamberlik yönü ile ilgili olması bakımından sınıflandırınız. Beşeri yönü insani yönü demek. Ey peygamber, biz seni bir şahit, bir müjdeleyici, bir uyarıcı, Allah'ın izniyle kendi yoluna çağıran bir davetçi, aydınlatıcı bir kandil olarak gönderdik. Bu nübüvvet yoluyla ilgili, peygamberlik yoluyla ilgili, yönüyle ilgili peygamberlik diyoruz. İkincisi, ey Muhammed şüphesiz sen öleceksin. Aynı bizim gibi beşeri yönü, insani yönü, biz beşeri yönü, diyoruz. Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirinizin babası değil fakat o Allah'ın Resulü ve nebilerin sonuncusudur. Allah her şeyi hakkıyla bilir. Bu da peygamberlik yönüyle alakalı. De ki ben yalnızca sizin gibi bir beşerim. Şu var ki bana ilahınızın sadece bir ilah oldu. Beşerim diyor zaten. Bu insani yönüyle alakalı, beşeri yönüyle alakalı. Yasin, hikmet dolu Kur'an hakkı için sen doğru yol üzerine gönderilmiş bir elçisin, elçilerdensin. Bu da peygamberlik yönüyle alakalı. Ey Resul, Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Eğer bunu yapmazsan onun elçilikten bahsediyor. Bu da peygamberlik yönüyle alakalı. Bundan sonraki etkinliğe geçiyoruz. Hazreti Muhammed'in özellikleriyle ilgili verilen kelimeleri aşağıdaki hadislerden konu bakımından en uygun olanın önüne yer alan boşluğa yazınız. Bizi aldatan bizden değildir. Abi dürüst olmasıyla alakalı bu. Şu pazara gidip de çuvalı karıştırdığı olay. Hemen çizelim üzerine. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Yardımsever olmasıyla ilgili yardımsever yazıyorum. Siz anladınız. Ey Rabbim, sen halkımı bağışla, onlar bilmiyorlar. Onun için böyle yapıyorlar. Bu da merhametli olmasıyla alakalı. Sakın onlara ceza verme, onları bağışla diyor. Merhametli olmasıyla alakalı. Allah'tan korkun ve çocuklarınız arasında adaletli olun. O da hakkı gözetmesiyle alakalı. Hakkı gözetiyor sevgili Peygamberimiz. Güneşi sağ elime, ayı da sol elime koysalar yine de yolumdan dönmem. Kararlı olmasıyla alakalı. Ben bir kral veya hükümdar değilim. Alçak gönüllü. Kureyş'ten güneşte kurutulmuş et yiyen bir kadının oğluyum. Alçak gönüllü olduğunu gösteriyor. Hemen devam ediyoruz. 3 tane örnek sorumuz var. Tebliğin Hazreti Peygamber'in kendisine gönderilen vahyi açıklaması görevine denir. Hazreti Peygamber vahyedilen ayetleri tebliğ etmenin yanı sıra onları açıklamıştır. Aşağıdaki ayetlerden hangisi bu metinde açıklanan görüşü desteklemektedir? Sen kötülüğü en güzel bir şekilde önle, o zaman seninle aranda düşmanlık bulunan, bu ayet alakalı değil. Andolsun size kendi içinizden öyle bir peygamber, bu da merhametle alakalı. İnsanlara kendilerine indirileni açıklaman için düşünüp anlasınlar diye ayeti Nahl suresi 44. ayeti cevabımız oluyor. Hudeybiye Barış Anlaşması'na göre Mekkelilerden biri Müslümanlara sığınırsa Müslüman bile olsa geri verilecek. Fakat Müslümanlardan Mekkelilere sığınan olursa o geri verilmeyecek. Tam bu anlaşma imzalanmış yarım saat geçmeden bir tane Mekke'den Müslüman olan bir genç kaçmış gelmiş. Babası demiş ki anlaşma imzaladı, verin oğlumu. Şimdi adam Müslüman, nasıl vereceksin? Şimdi alacak, işkence yapacaklar, sıkıntı çıkaracaklar. Fakat Peygamberimiz verdiği sözde duran güvenilir bir insan. Bu metinde Hazreti Muhammed'in hangi özelliğine vurgu yapılmış? Güvenilir olmasına. Çünkü sözümü verdim. Çok üzücü bir durum ama söz verdim diyor. Güvenilirliğini gösteriyor. Bu metinden Hazreti Muhammed ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Hazreti Muhammed peygamberlik süresinde kendisine her türlü eziyet ve saygısızlık yapanları dahi affetti. Merhametli olmasına geliyoruz. Örneğin çok sevdiği amcası Hazreti Hamza'yı Uhud Savaşı'nda şehit eden Habeşli Vahşi'yi merhametinin bir sonucu olarak bağışladı. Biz yapamayız ama sevgili peygamberimizde bir affedicilik, merhamet var. Bu da doğru cevap A, Ankara oluyor. Dördüncü ünitemizi de bu şekilde tamamladık. Hepinize iyi günler diliyorum.